Kocaman bir dostluk hikayesine var mısınız?
Kaçın kaçın!
Kardeşliği, arkadaşlığı ve birbirimize güvenmeyi anlatan sıcacık bir hikaye.
Ormana gitmelisiniz.
Peki ormanda tehlikeli hayvanlar var mı?
Olmaz mı?
El ele vererek zorlukları alt eden cesur yüreklerin hikayesi.
Şimdi avlanma zamanı.
Aa, o zaman bana ne bulursan getir.
Bize öğrenmenin önemini, tecrübenin değerini, sevginin derinliğini anlatan bir hikaye.
Ne bulursan.
Kan ter içinde uyandım.
Ha, ne gördün?
Büyük avcı Sansar buraya geliyordu.
Kocaman olmadan da büyük olabilmenin, gücü iyilikten, sevgiden alabilmenin hikayesi.
Çocuklar, neredesiniz?
Kafamı bozma!
Doğruluğun kötüleri yendiği, iyilerin çok eğlendiği büyük bir yolculuğun hikayesi.
Ama ben daha çocuğum. Annemin yanında olmam gerekiyor.
Güldüren, düşündüren, çok da neşelendiren macera dolu bir yolculuğa hazır mısınız? Keçigiller yirmi dört Mayıs'ta sinemalarda.